Türkiye-Suriye Yuvarlak Masa toplantısı Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Suriye Ekonomi ve Sanayi Bakanı Nidal Eşşair'in katılımıyla Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ev sahipliğinde gerçekleşti. Toplantı çerçevesinde Türkiye ile Suriye arasındaki iktisadi ve ticari ilişkilerin gelişmesi ve güçlenmesi amaçlandı. Toplantıda bir konuşma gerçekleştiren Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Türk firmalar Suriye'de iş yapmak konusunda çok hevesliler diye konuştu.
Suriyeli şirket sahiplerinin tedarik zincirlerini Suriye'ye doğrudan uzatmak konusunda ne kadar istekli olduğunu da görüyoruz. Türkiye'nin Suriyeli tica- iş ticareti iç savaş döneminde iki buçuk milyar dolardan dört yüz seksen altı milyon dolara gerilemişti. Suriye'nin iki bin dört yılı itibariyle en büyük ticaret partnerinin Türkiye olmasından umutluyuz. Bu sonuçta ülkemiz iş dünyası ile entegre olmuş Suriyeli girişimcilerin çok büyük katkısı oldu. Türk firmaları Suriye'yle iş yapmak konusunda çok hevesliler. Suriye'de işe başlamak, tedarik zincirlerini Suriye'ye doğru uzatmak istiyorlar. Kuşkusuz gerekli yatırım ve iş yapma altyapısının kurulması ve güvenliğin sağlanması önemlidir.